Merhaba arkadaşlar, Tomarang Dünyası ile yine karşınızdayım. Tomarang Dünyası gördüğünüz gibi iki kasabadan oluşmakta. Birincisi daha şehirvari, ikincisi daha kırsalvari. Biliyorsunuz ki dünkü videoda şuradaki bir daireye göz atmıştık. Şöyle hemen seçebiliyor muyuz? Seçelim tabi. Böyle Fabulous'u kiracı olarak almıştık. Ve burada da kardeşler vardı. Bunlar da ev sahipleriydi. Fakat hani ev içime sinmediği için buraya muhteşem bir ev yaptım. Hemen onu sizlere göstermek istiyorum nasıl bir ev olmuş. Şöyle aydınlatayım ortamı birazcık. Şimdi şöyle epey uğraştım bu evi. Biliyorsunuz ki ben build konusunda pek yetenekli değilim. Gerekse kasta da yetenekli değilim. Create a Sims dünyasına da adım atamıyorum. Çünkü kendimi yetenekli olarak görmüyorum. İşte buraya arkaya bir havuz yaptım. Böyle bir barbekü alanı yaptım. Ekim yapmak için saksılar koydum. Uzanmak için şezlong koydum. Ve alt kat gördüğünüz gibi burası tamamen bana özel. Banyo da bana özel ve yatak odası da bana özel olacak. Çünkü yatak odasına çalışma masamı koydum. Salonuma kitaplığımı koydum. Televizyonum var. Gördüğünüz gibi mutfağımı geniş tuttum. Çünkü mutfağım paylaşılabilir bir alan olacak. Şuradan giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle bir girişimiz var. 3 posta kodu koydum. Birisi bana ait, ikisi de kiracılarıma ait. Diyeceksiniz ki bu kadar küçük bir katta ve iki katlı bir evde nasıl kiracıların olacak? Şöyle ki yani bir erkek ve bir kadının kullanabileceği tuvalet ama ortak bir el yıkama alanları mevcut. Ve ortak duşakabinleri mevcut. Biliyorsunuz bu duşakabinlere rahatlıkla girebiliyorlar kıyafetleriyle falan. Böyle bir yatak odası buraya koydum. Daha koyu renkli ve hepsine de bakın bilgisayar koydum. Yani buradan çalışabilirler. Bu yatak odası biraz daha büyük olduğu için bunun kirasını yüksek tutacağım. Burası biraz daha küçük olduğu için yani şöyle aralarında 10-20 milyon farkla daha az tutacağım. Her ikisine de balkon koydum. Çıkabilirler balkonlarına. Birine teleskop koydum. Birisine oturabileceği bir yer. Ve ikinci kata bakın böyle arka bahçeden, yani beni hiç rahatsız etmeden sözde diyerekten düşündüm. Böyle merdivenle çıkacaklar. Ama bir kusur dikkatimi çekti. Bakın merdiven böyle şeyde kalıyor, duvarıma geçiyor. Aynı şey şurada da gözüküyor. Yani nasıl yapacağım bunu? Tek sapını nasıl kaldırıyoruz merdivenin bilemedim. Muhtemelen bunun da bir hilesi vardır. Arkadan giriş yapıyorum gördüğünüz gibi. Aydınlatmalarımı güzel koydum. Şimdi bir kazan dairesi veya o bu şu koymadım. Çünkü ben özellikle hani nasıl para kazanacağız, nasıl böyle hayatımızı idame ettireceğiz onu merak ediyorum. Ondan sonra lota şeyler koyacağım tabii ki. Challenge'lar koyacağım. Mesela bu mold challenge'ını denemek istiyorum. İşte küften falan hani ölüm gözlemlemiştik ya nasıl olacak diye. Ona da hani şöyle bir iki bölüm çekeriz. Üçüncü bölümde de bir challenge koyarız arsamıza. O şekilde yapacağım. Bu ev yapmak gerçekten çok eğlenceli oldu. Sanırım ilk defa bir build'imden keyif aldım diyebilirim yaparken. Yani camlarım orantılı mı? Orantısız. Kafama göre koymuşum diye. Mesela bakın şu alt katta öyle. Yani aslında bunları böyle yanlara taşıyabilirmişim. Neyse dursun. Hiç önemli değil. Nasıl göründüğü. Ve şöyle bakınca şık duruyor. Bakın çatısını da açayım şöyle böyle bu şekilde. Çatımız da böyle. Aslında çatımıza böyle bir iki baca var bir şeyler koyabiliriz. Nasıl mesela? Bunun kahverengi. Oo, kocamanmış. Koyamayız arkadaşlar. Koyarız dediğimi unutun. Hemen böyle şeyleri aklımızdan çıkartıyoruz. Aa, kim dedi canım öyle bir şeyi? Yok öyle bir şey. Belki bunu koyabiliriz. Koyu rengim var mı? Şu renk. Bakayım. Hadi bir tık koyusu. Aa, yok ya. Güzel olmadı. Evet, demek ki arkadaşlar böyle şeylere, heveslere kaptırmayacağız kendimizi. Koymak istemiyorum. Ya bize düz çatı yeter, çatıyla ne işimiz var dersek daha sonradan belki şöyle bir şuraya bir kazan dairesi koyabilirim ya da ne bileyim çatıya koyabilirim. Buradan bir merdiven çıkarım. Böyle kocaman yüksek bir merdiven. Çatıya böyle küçük bir kare odacık koyarım. İşte etrafına koyabilirim. Şundan koyarım. Bu non-functional. Fonksiyonsuz diyor ama bunun fonksiyonu olanı da var mesela bakın. Bunlardan koyabilirim gibime geliyor. Şimdilik düşünmüyorum öyle bir şey. Biraz bir şu kiracılarla oynamak istiyorum ben. Evet, şimdi ben buraya bir sim indireyim. Evet, benim kendi galerimden, eski simlerimden Sam Mayfield'ı indirdim bu arsaya. Şimdi arkadaşlar şey yapalım. Siz söyleyin. Neymiş, adamın burada bir ihtiyacı varmış. Açmış. Açılmış lota, görüyor musunuz? Burada bir yemek yapalım tabii ki. Serve breakfast, kahva. Aa, sabahmış daha. Tamam, yumurta ve tost yapa dursun. Biz de alanlarımızı belirleyelim. Tekrardan bir build moda giriyorum ben şimdi. Buradan seçiyorum mesela. Residential demiyorum şimdi. Residential rental diyorum buna. Şimdi oldu. Mesela bu oda shared diyorum. 1, Bana ait olacak. Bu da 1 ve bu da 1 olacak. Burası benlik. Tamam mı? Sonra şöyle tıklayayım boş bir yere. Burası shared. Burası da paylaşımlı. Ay, arsayı seçtim. Tamam. Bu alan paylaşımlı. Burası da paylaşımlı ve burası da paylaşımlı olacak. Tamam. Bu odaya 2 diyorum. Şimdi bakın create unit diyorum. 2 ve bu odaya geliyorum. Buna da create unit diyorum. Oldu 3. Şimdi ben belirledim. Burada bir şey çıkmıyor. Herhalde save etmem lazım. Bir save edeyim bakayım ve oyuna döneyim, ne olacak. Evet, save'imizi yaptık. Şimdi oyuna dönüyorum. Evet, oyuna döndüm. Gördüğünüz gibi buralar artık visit unit ve visit unit oldu. Hemen şuradan açıyorum. Çok güzel. Mayfield. Bakın paylaşımlı olduğu için bu kısımlara hemen simlerim, yani simim görebiliyor bu odaları. Ve çok güzel oldu. Bunları da paylaştırsa mıydım acaba? Ait olsa mıydı? Bilmiyorum. Zaten ben çıkamayacağım. Kendileri de gidemeyeceklerine göre kalsın öyle, balkonları göreyim yani. Bu alanların hepsi paylaşımlı. Şimdi evet, biz yumurta yapacaktık. Serve breakfast ve egg toast diyorum tekrardan. En iyisi ben şeyi yapayım. Siz söyleyin. Kahvaltıyı bir hazırlayayım şöyle hızlı bir şekilde. Tabii bu simin herhangi bir yeteneği de yok şu an. Evet, her şey sıfır. Nasılsa bir karizma olmuş. O nasıl olmuş bilmiyorum. Hadi yavrum, yap bakalım şimdi şu yemeği. Şuraya aydınlatma koy. Aydınlatmaya ne gerek var? Buranın havası mı böyle karanlık? Havası ne kadar karanlık olursa olsun ortamı o kadar muhteşem ki. Yani sokak lambasının güzelliğine bakar mısınız az? Yani ortam muhteşem. Şu yolda yürüyor olması falan böyle. Baksanıza ya. O kadar güzel kasabası var ki. Kasabayı çok özenmişler. Aşırı derecede özeni bözene yapmışlar. Şu evlerin güzelliğine bakar mısınız? Yani şu bir yapı, bu bir tanesi, bu bir tanesi, bu bir tanesi. Aynısının beyazı var burada böyle. Böyle içeriden de gözükebiliyor. Şöyle arka tarafına balkon koymuşlar. Çok güzel yapmışlar. Burası sanırım müdahale edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Şunlar falan çok güzel duruyor.
Neyse biz kendi arsamıza odaklanalım. Benim o evim de çok güzel oldu. Ufak tefek ama hoş yani. Şimdi tamam, yemek yaptı, karnı doyuruyor. Şey olayına geçelim. Fill vacancy diyoruz şimdi. İki için. Biz iki küçük yapmıştık. Küçük, small size. Tamam. Buna maksimum 50 istiyormuş. 50 alacağız tabii. Para nasıl kazanacağız? Simlerimiz şöyle. İlk etapta bize 2 günlük gelsin. 2 gün kalsın. En azından görelim. Daha ne kadar lüks yapalım. Bak, temizlik poor'muş. Basic tuvalet mi ne varmış? Ha, bir şey yokmuş. Paylaşım alanı sadece tuvalet diyor. Herhangi bir aktivitesi aslında koydum ben. Ama bak shower var. Niye öyle şeyler diyorsun bana? Bunları yapamazsınız gençler. Bunlar yasak biliyorsunuz ki. Hepsi, hepsi yasak. Ne adım atsanız ceza yapıyorum size, tamam mı? Şimdi buraya da 50. Aa, kimse 50 vermek istemiyor. McFierce varmış. Young Adult'muş. Tamam, seni seçtim Pikachu diyorum buna. İlk kiracımızı aldık. Şimdi ikinci kiracımızı alıyoruz. Small size, yine aynı şeyler gidiyor. Bu biraz daha işte decent olmuş. Daha böyle elle tutulur, gözle görülür bir aydınlanmaya sahip. Çünkü büyük ya oda. Aynı yasaklar yine devam ediyor her iki kiracım içinde. Abi bir dakika, geri gel. Öyle olur mu? 78 yarısını kondurmuş bize. Ne oldu? 78 maksimum 78 kabul etmiyoruz. 75, bu da 3. 2 dediydik. Hadi 2'de devam edelim. Şöyle travel diyoruz buna da. 70. Oo, bir dakika, bir yatak istiyor ama ne yani şimdi bu? Aile mi bunlar? Yok kardeşim, öyle seçemem ben ama. Ama bunu seçsem o da şey. Tamam, bir seçelim bakalım. Tek yatakta yatacaklarsa pes diyorum. Göreceğiz. Göreceğiz başımıza neler gelecek. Denemeden bilemeyiz. Şimdi eğleniyor muyuz gençler? Yapılacak bir iş de yok hani. Acaba bir de ekstra işe mi göndersem adamı? Kiracıları da görebiliriz böylelikle, gelişlerini, gidişlerini. Ya da belki de kiracılarımız geldi, bilmiyoruz ki şu an nasıl bir yerleşimdeler. Televizyon koymadık ya. Keşke böyle yatakların karşısına televizyon koysaydım. Yattıkları yerden izleyebiliyorlardı. Aslında bunu geliştirmenin bir yolu olmalı işte, değil mi? Yani müdahale etmeliyim. Mesela şimdi şunu seçtiğimde işte orayı bakayım, build moda gireyim. Yok, build modda da orayı göremiyorum. Ama böyle görünür edit'i de yapamıyorum. Kiracının ayrılması gerekiyormuş. Kiracı gittikten sonra editleyebilirim. Yani 2 gün sonra bu odalara şeyi getirebilirim. Televizyon koyabilirim. Tamam, sen yemek yaptın. Yemek dursun. Kiracımız gelirse yemek yiyebilir. Biz ne yapalım? Ha bakın, bu kitaplığı kullanabiliyor musun? Onu merak ediyorum ben. Read something diyeyim. Şu araya sıkıştırdım.
Hani bakayım karesinin dışında ama güzel güzel kullanabiliyor. Sevdim. İyi tamam. Hoşuma gitti bu. Evet. Bir iki kiracı göreydim ya. Kimse gelmedi mi bu? Tabii ki change diyor. Vacancy. Ruminate the renting. O da kiralama. Biz de o da kiralamış olduk şu an. Acaba bunlar uyuyorlar mı? Aa evet. Evet, bir hareket gördüm. Bir bayan. Bakın banyoya girdi. Gel, yemek var aşağıda. Sizlere yemek yaptım. Kendimi yemek konusunda geliştireyim bari ben. Watch Channel diyeyim. Cooking diyeyim şurada. Cooking Channel izlesin benimki bu kitabı bırakıp da. Şimdi benim arkadaşlar 20 binle girdim. 20 bin simoleonla başladım. Çünkü bu evi yaptım. Sonra free real estate hilesiyle eve giriş yaptım. 13 similyon ve yumurta ve tost yaptık. Sonuçta yani bizim bir kiraya verdiğimiz mülkümüz var. Bir miktarda nakit paramız var. Öyle sıfırdan züğürt gibi başlamayalım değil mi yani? Hani tırmalayıp da bir yerlere geleceğiz diye burada kendimizi yormaya, kasmaya gerek yok. Gayet iyi gidiyoruz. Ne kadar hızlı yetenek puanı kastın sen öyle. Maşallah, uykun mu geldi hemencik? Saat 9:45. Nasıl böyle uykun gelir senin ya? Bunlara giremiyor mu? İnsanlar girsin. Şey yaptım. Aa bak buradan bakıyor dürbünle. Juliana Sage. Ay keşke şuraya bir iki çiçek koysaymışım. Şunu da balkona, şu köşeye falan. Neyse yapacağım onları da. Bakayım. Bu ne? Bakayım. Bakayım. Neighbor diyor. Lin. Aa kiracılarım da geliyor. Bu da komşu. Bir dakika. Ha, ortak alan diye. Aa bu kapıyı çaldı buradayım diye. Aa, hoş geldiniz komşucuklar. Hı. Hadi bakın böyle biraz hızlandırayım. Evet ne güzel. Bak şimdi orayı kullanacaklar. Buradan başka bir yere gitmezlerse iyidir. Mesela diğer odalara falan. Thank for coming. Buna da thank for coming diyeyim. Daha tanışmamışım. Tanışırız işte. Hani diyelim. Bak bu kız da indi. Acaba yemeğe mi gelecek bize? Bakıyorum merakla. Aa yo, o da geldi. Kiracımızla da tanışayım. Şöyle. Greet new. Aa bak karşılama varmış. Bunu bilmiyordum. Keki o götürüyor, mutfağa koyacak. Hadi git o kızı da hoşla beşle.
Evet, şimdi o kız geliyor hoşlanıp beslenmeye. Onu da böyle hoşladı besledi. Aa, kendime kiracı şeyi alsaymışım keşke. Bu ne? Böyle şey almışım. Siz söyleyin. O Hanford olayını. Siz üçünüz aslında bu koltuğa sığarsınız. Niye oturmuyorsunuz? Ha, bari kız akıllı çıktı hepsinden. Şöyle süremi hızlandırayım. Bunlar sohbet edecekler belli ki. Etsinler. Çünkü yapılacak başka aktivite yok. Tabii yok dedim ama adam hemen gitti bilgisayara çöktü. Hepinize odasında bilgisayar var yani. Sana bir şeyler diyelim biz. Thank for coming dememişiz bak sana. Sana ne diyeyim? Sana da çıkıyor mu öyle? Komşular hakkında şey yap diyor, dedikodu yap. Göz göre göre şunu eleştirebilirsin mesela yanındayken. Ne oldu hemen? Ha, yeni bir balık yakalamış birisi. Elini kolunu sallayarak nasıl girdin sen şimdi buraya? Sana da hoş geldin diyeyim o zaman. Şöyle. İyicene öğle saate adamın uykusu geldi. Olacak iş değil. Şuraya da bence buraya da oturabilirsiniz. Bak sit and chat here diyor. Birisi şuraya oturabilir. Belki çok yakın koymuş olabilirim şuraya. Daha sonra onu şöyle şuraya çekebilirim. Daha sonra olunca unutuyorum ben. Şu an yapacağım işte onu. Bak böyle. Heh. Şöyle. Ha, bir de böyle biraz daha ortalayayım. Tamam, burada bence bir insan oturabilir şimdi rahatlıkla. Aa, yemek yiyor, gördün mü? Size yemek yapabilirim tekrardan. Siz de yemek yapabilirsiniz. Bence Watch Channel diyelim buradan. Bakayım bir dakika. Watch Movie deyince mesela işte Simder diyelim. Bakın kimleri seçecek. Aa, komşularımla film izleyebilirim. Hadi bakayım. İzleyebilecek miyim? Film aktivitesi yapıyorum şu an. Herkes ayakta izliyor ama. Bu da diyor ki sizden bir şey göremiyorum ki, gelin oturun bari dedi. Bunlar bir şey istiyor. Göremiyor muyuz? Aa, gitti bunlar. Tamam, komşular gidiyor. Sen kimsin? Lin. Sen kiracımız mısın? Değilsin. Elder'miş bir de. Sen de kiracı olarak çıkmıyorsun. Herkes gitti. Sen, bakayım sen ne diyeceğim burada? Goodbye diyorsun.
Check. Şeyimiz değişti. Aa evet. Sagi 3 oldu. Kadın memnun. Bakın reytingimiz 3 oldu. Bu da yukarıya doğru artıyor gidiyor. Bir yatak odası ve tuvalet diyor. Tuvaleti yok. Küçük böyle bir tuvalet koysaymışım iyiymiş. Evet, sıkıştın değil mi? Gel bakalım şu Alaturka tuvaletimizde yapalım. Alaturka mı oluyor bu? Alafranga mı oluyor? Ne oluyor? Ve sen yukarıdan beni mi arıyorsun? Bak. Aa, başka bir komşucuk. Jazz McPherson. Sen nerelerdeydin böyle? Şimdi mi iniyorsun? Sakın bana geleceğim deme. Git mutfakta. Aa, bu kokuşmuş. Bunu hemen yok ediyorum. Şöyle. Aferin yap. Serve yap ama, tamam mı? Herkes için yapmış ol. Bencilce davranma. Ya böyle sen de komşucuğunla şöyle iki kelam et. Bununla da friendly olarak tanışalım şöyle. Bununla ilk kez tanışıyoruz galiba. Şöyle bakayım. Bir dakika, bu unutmayın bunu. Cooking de şey continue her resim diyelim. White cake yapıyormuş adamın canı tatlı çekti demek ki. Ha, adam bıraktı gitti, sen devam et. Aa, bildiğin pasta yapmış ya bu. E ne? Yemeğin malını yerler. Al hadi bakalım şimdi take a piece diyoruz. Bari bizim karnımız doysun. Aa, havuza girdi, görüyorsunuz mu? İyi ya, insanlar kullanıyorlar bunu. Çok iyi oldu. Ama ışık koymuşum değil mi havuza? Aydınlık olsun. Yani böyle, aa ben şu aydınlatmaları natural yapacaktım ama. All lights deyip şimdi bende bu mu var? Evet, bu varmış. Ben böyle yapacağım. Heh, natural. Güzel oldu şimdi. Evet, uyumaya gidiyor. Benimki uyumaya gitti. İlk güne güzel başladık. İkinci gün de bu şekilde devam edecek. İkinci güne de kaldığımız yerden bir sonraki bölümde devam edelim. Ve yeni kiracılar almış oluruz. Çünkü bir günü böylelikle bitirmiş olduk. İkinci günde de giderler ve yerine yeni kiracılar seçeriz. Hem biraz da daha dekorasyon yapmış oluruz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.